on sekiz Temmuz Salı günden herkese merhabalar. Ee, bugün bu videoda Nasdaq'ta ikinci bir liste yaptım. Ee, listenin daha başlangıç aşamasında değişiklikler olabilir, eklemeler olabilir. Ama şimdilik bu haliyle sizlerle videoyu çok daha geciktirmeden artık paylaşmak istedim. İlk başta Mosaic Company ile başlayacağız. Kısaltması kodu M O S. Ee, ilk haftalık bunu göstermek istedim. Çünkü haftalık konumu baktığımızda gerçekten e, daha önceki yaşanmış ralliden ciddi anlamda gerilemiş bir e, fiyat görüyoruz. Şu anki güncel fiyatı yüzde yetmiş yedi e, aşağıda e, bir önceki tepeye göre en, e, all time high, yani en yüksek e, fiyata göre. E, otuz yedi dolar bandında ve şöyle bir direnci var baktığımız zaman. Kırmızıyla e, otuz üç yetmiş bölgesi e, gerçekten kuvvetli bir destek ve baktığımızda e, iki bin yirmi birden beri bir e, double, e, çift dip geliyor ve bu çifti de önümüzdeki haftalarda ben yukarı olarak taşıyacağını düşünüyorum ve ilk hedefi de e, ilk hedefi yaklaşık kırk üç dolar bandı. E, hiç fena değil bence. E, yaklaşık yüzde on dörtlük bir band, e, tep-, hedeften bahsediyoruz. kırk üç doların üstüne gittiği zaman da ardından elli altı doları hızlıca görme potansiyeli var grafikte incelediğim zaman. Ardından şöyle bir günlüğe gelelim, biraz daha mikro tarafına bakalım. Ee, günlükte baktığımız zaman güzel bir kırılım var. Şöyle bakabiliriz onda. elli yediden aşağı doğru bir, e, trend çizdiğim zaman bakın kama yapmış. Aşağı doğru kama gerçek, e, yukarı doğru bir hareket yapar. Eğer fiyat yukarı doğru gidiyorsa ve bunu yukarı yönlü bir kamada, e, kamada bakıyorsak kama kırılımları genellikle, e, fiyat hareketinin alışılmışın tersine doğru hareket etmeye başlar ve bir, güzel bir başlangıç, e, yapmış fakat büyük bir potansiyeli var. E, ve ilk etapta, e, şöyle bir, e, yol çizebiliriz. Bu bölge mantıklı olarak düşünüyorum ama şurada biraz geri çekilmesi gerekiyor. Böyle bir hedef doğru hedef verebiliriz. Yaklaşık altmış altı altmış beş dolar kutucuğa gitmesi. Ee, Eylül yaklaşık üç aylık bir orta vade, kısa vade döneminde görebilir. Ardından Disney'e gelelim. Disney, e, baktığımız zaman, e, globalde işlerini ciddi anlamda arttırmış, e, ve zaten biliyorsunuz ki Türkiye'de de açıl-, e, açıldılar. Bunlar baktığımız zaman önemli işler. Niye önemli işler? E, gelir, e, gelir modellerini biraz daha, e, pasta paylarını arttırıyorlar ve şirketler için oldukça olumlu gelişmeler. Ve Disney'de şöyle bir durum var. E, tabii bunu günlükte bakıyoruz. Günlükte ş-, uzun zamandır gelen bir trend var. Bakın Yaklaşık iki bin dokuzdan gelen bir trend var. E, trendin başına ikinci dokunuş, üçüncü dokunuş ve dördüncü dokunuş. Ben Disney'de gerçekten ciddi bir gerileme göreceğimizi düşünmüyorum. E, olumsuz bir şey yaşanmazsa şirket özelinde. Fakat ben ne düşünüyorum? Benim e, gördüğüm yol haritasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve Disney'in şu bölgeden, yani yaklaşık bakın şurada daha önce mumlar at, e, şey, iğneler atmış görüyorsunuz yaklaşık yetmiş sekize kadar. Ben şu bölgenin ortalamasını alırsam, yani seksen ikilerden yukarı yönlü bir hareket, ardından bir retest ve yüz otuz dolarların üstüne gitmesini beklerim ilk etapta Disney tarafında. yüz otuz dolara gittikten sonra tekrardan incelemek gerekiyor. Ama ilk hedefi zaten yukarıda bir bant olduğu için ilk başta yüz yirmi beş yüz otuz dolarların üzerine çıkacağını tahmin ediyorum. Burada biraz iğne, iğne atması gerekir. O yüzden şu bölge önemli Disney için. Ardından Q nokta com'a gelelim. Q nokta com aslında oldukça popüler bir şirket ve sosyal medyada son zamanlarda ciddi anlamda dolanıyor. Şöyle birlikte teknik analiz çiziyoruz. Bakın aynı zamanda da birlikte görmeye çalışıyoruz aslında. Şimdi burada günlük grafikte iğnenin ucundan çizmeyin hiçbir zaman. Yani her zaman iğnenin ucu tutuyor anlamına gelmiyor. Bazen trendin altına bilerek sarkıtılıyor ki silkeleme hareketi olarak da çokça duyuyoruz. Ve şu bölgeden çizmemiz daha doğru. Niye? Çünkü bakın şurada görüyor, daha yakınlaştıracağım. Şöyle önce bir çiz, şöyle bir bırakalım şurada trendi. Bakın trendin baktığınız zaman iğneler atmış, aşağı atmış devamlı. Burada bir oyalanmış. Yani burada artık son noktası. Yabancı e, yatırımcıyı, özür dilerim, yatırımcıyı artık bıktırmaya oynayıp e, eğer o doğru teknik analizi ve kendisi kendi analiziyle birlikte o e, şirkete yatırım yapmadıysa adam panik yapıyor. E, panik yapıp ne oluyor? Bunu silkelemiş oluyor. Sonra e, şirket yürüyor. Gördüğünüz gibi yaklaşık bakın şurada e, panik yapı satan e, yüzde yüz yetmişlik bir iki yüz yaklaşık üç yüz günde e, yani ciddi anlamda bir, bir yıllık yüzde yüz yetmiş e, primlenmeyi kaçırıyor diyebiliriz. Şimdi Disney hedefi vermemiz gerekirse Disney'de e, pardon özür dilerim, çok özür dilerim, Q nokta com'da e, Q nokta com'daki önemli bir noktadayız şu an. Düşen trend e, tarafında bir kırılım gelmiş fakat fiyat hareketinin yüz yirmi dört dolarların üzerine çıkması lazım ve birkaç gün e, hareketini yüz yirmi dört dolarların üzerine kapatıp ardından da E, yaklaşık şu bandı vere, vermemiz doğru olur. E, yüz kırk dolarlara bir hareket görme, görebiliriz. Ardından da yüz elli altı dolar. Şimdi bu yüz elli altı dolara direkt mi gider? Bence e, direkt gitmez. E, şöyle yapıp böyle bir sarkma söz konusu olabilir. Ardından sağlam bir hareket görürüz. E, ya da bir başka senaryo çizmem gerekirse e, buradan aşağı doğru bir sarkma olabilir ve sonrasında sert bir e, yükseliş. İki farklı senaryo çiziyorum aslında genelde. E, çünkü tek bir senaryo çizmek de doğru değil. Ama aşağıda bu trende tekrar dokunma ihtimali de göz önünde bulundurmak lazım. E, A T and T'ye geçelim. A T and T'ye haftalık ilk başta bak, e, size göstermek istiyorum. Niye o, e, haftalık göstermek istiyorum? Çünkü gerçekten e, çok ciddi anlamda bir gerileme söz konusu. otuz yılın en düşük fiyat e, oluşum e, fiyat e, işleminde görüyor. İşlem fiyatı gerçekten otuz yılın en düşük seviyelerini gördü ve biraz daha gerileyebilir. Nereye kadar gerileyebilir? Şurada e, bin dokuz yüz doksan ve doksan birdeki tepeyi tekrardan e, görmek isteyebilir. O da yaklaşık on iki dolarlara denk geliyor. Bu kutucu, şurada kutucuk olarak çizersem de bu kutuya gelmek isteyecektir. Peki bu kutudan sonra ne olur? E, bence artık A T and T tarafında ya yenilikçi bir haber gelmesi lazım, ya yeni bir hikaye yazılması lazım, ya da gerçekten gelir tarafında bilançoda e, sağlıklı bir e, yükselişi göstermesi lazım yatırımcılarına. E, burada sağlıklı bir hareket, e, ilerleme görürsek burayı ciddi anlamda kuvvetli bir destek alıp e, yirmi dolarların üzerine at-, atacağını düşünüyorum ve sonra on sekiz dolarlara belki bir geri çekilme yapıp e, orta vadede hedefleyici, hedeflemesi gereken yerde otuz dolar mertebesi olur A T and T'de. Ama önemli bir noktada günlük bakmaya ihtiyaç duymuyorum. Çünkü haftalıkta zaten otuz, otuz yılın en düşük iş, e, fiyatında işlem görüyor. on iki elli on iki kırk beş bandı önemli bir band. Nvidia'ya geçelim. Şimdi Nvidia'yı niye gösteriyorum? Zaten primlenmiş. Hani ben buradan Nvidia'ya kendim bizzat hayatta dokunmam. Ha, niye dokun-, nasıl dokunurum mesela? Nvidia şurada bir geri çekilme yapar. Şu trend, e, buradaki bölgelere dokunur. Aşağıya eğilim olur. Bir şey olur. Şirkete kötü bir haber çıkar. E, aşağı yönlü bir hareket yaparsa o zaman şu bölgelerden alınabilir. Yani neden olmasın? Çünkü daha bakın şu tepenin, şurada görmüş olduğumuz tepenin retestini yapmamış baktığımız zaman. E ne olacak? O zaman buraya bir retest yapması gerekiyor.
Çünkü aslında zaman zaman içerisinde tabii bu haftalık bir grafik olduğu için e, biraz <laughs> fiyat hareketleri ağır hareket edecek. Günlükte de inceleyeceğiz e, Nvidia'yı. Şöyle günlükte de bakalım. Çok iştahlı bir görünüm var ve baktığınız zaman şurada bir gap oluşum var. Yani boşluk. E, genellikle şirketler e, fiyat ya da herhangi bir şeyin fiyat hareketinde bir boşluk oluştuysa grafik onu kapatmak ister, teknik onu kapatmak ister ve bu konuda da iştahlı olabilir ve şöyle bir e, mum gelebilir. E, Nvidia bu bölgeye gerilediği zaman nasıl bir mum gelebilir? Şu, buraya dokunur, şöyle bir gider. Şurada şöyle bir sarkma görebiliriz. Önemli olan e, üç, mesela üç yüz kırklardan üç yüz yirmi arası Nvidia'yı top, e, toplanabilecek bir durumda olarak değerlendiriyorum. Robinhood'a gelelim. Robinhood'da baktığımız zaman günlük grafiği inceliyoruz şu an. E, en tepe fiyatı seksen dört dolardan işlem görmüş ve şu anda e, on iki dolarlar mertebesinde bandında işlem görmeye devam ediyor. En dip fiyatında altı dolar olarak e, tarihe e, geçmiş ve bundan sonra da aslında akümülasyon, aynı kriptoda olduğu gibi bir akümülasyon bandı oluşturmuş ve bu bandın üzerine taşmaya çalışıyor. Niye taşmaya çalışıyor diyorum? Çünkü e, yaklaşık on iki altmış seviyeleri önemli bir direnç noktası. Bu direnç, direncin açılabilmesi için gerçekten kuvvetli bir hacimli yukarı yönlü harekete başlaması gerekiyor. E, ve bence Robinhood yapacaktır ama son bir şöyle bir aşağı yönlü bir hareket isteyebilir. E, şöyle çizmem gerekirse şöyle bir hareket ve ardından da e, bu bantta dokunmak, dokunmak isteyecektir. O yirmi altı dolarda hedefleyebiliriz burada. Orta ve kısa vade için konuşuyorum. Uzun vadede e, olası zaten o iler, yani teknoloji şirketleri yeni hikayeler yazacaktır mutlaka. Robinhood da yeni bir e, teknoloji şirketi. Kripto ile de bağlantıları var. E, ve ben fiyat hareketinin olası bir güzel koşuda otuz dört dolar ve ardından da e, kırk iki dolar bandını zorlayacağını düşünüyorum. Ve son olarak Amazon'a geçelim. Amazon'da da e, ta eski zamandan gelen, yani iki bin, şöyle söyleyeyim, iki bin on beşten beri oluşan bir trend var. Ve bu trend genellikle güzel bir şekilde çalışmış. Şu anda da e, bakın bu da bir sarkma ama yani burada sarktı diye beklemeye gerek yok. Stop olmak her zaman hayat kurtarır. Yani o yüzden teknik analizde e, bazen zarar kes yapmak gerekiyor.
Burada zarar kes yapan adam, hatta biraz aşağıda söyleyeyim, zarar kes yapan adam yüzde yirmi daha aşağıdan alma ihtimali var bu işin. Ve trendi de bakın tekrar denemiş, sonra aşağı yönlü, yani yukarı yönlü trendi kıramadığı için tekrar aşağı salmış. Buradan da tekrar alınabilir. Yani bunu fiyat hareketlerini takip etmek lazım. Yani panikle hiçbir zaman hangi enstrüman olursa olsun e, hareket etmemek gerekiyor. Şimdi burada bir düşen trend var. Bu düşen trende dokundu. Fakat Amazon'da e, direkt kırabileceğini ben düşünmüyorum ve geri gelmeleri e, şu grafikte de görüyorsunuz. Geri gelmeleri e, seven bir şirket fiyat konusunda. E, şuraları tekrar zorlayabilir. yüz on sekiz yüz yirmi bölgesi ve ardından bir kırılım gelirse daha sağlıklı bir grafik olacağını düşünüyorum. Ve ilk hedef göstermem gerekirse de yüz yetmiş dolar bandını hedef gösterebilirim Amazon e, Amazon şirketinin fiyat hareketi için diyorum ve bugünlük bu kadar. Ee, sevgiler. Lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı e, ihmal etmeyin. Çok teşekkürler, sevgiler.